Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Güzel bir evim olsun, bir de arabam olsun. Üstümüze bir çekin düzen verelim, biz de rahat edelim. Ha, bana demiyor ki.
Seni yerim. Çok güzelsin.
Ya.
<laughs> Zaten çok güzelsin. Çok şıksın.
Sen de güzelsin.
Gözlerin çok güzel.
İnşallah yaşantımız güzel olur.
İnşallah.
Bu pahalılıktan kurtuluruz inşallah.
Pahalığa girmeyelim abla.
Ya ne diyeceğiz?
Silivri soğuk.
Zengin oluruz inşallah.
Oh, inşallah inşallah.
İnşallah.
Zaten sen mutlusun kendi halinde.
Allah'a şükürler olsun.
Çok şeysin. Bir para eksik. O da gelse çok mutlu.
Çok mutlu olalım.
Güzeller güzeller. Yeni yıl beklentileriniz neler? <laughs> Ya masum.
Kar yağması. iPhone 11.
Masum bu var ya. <laughs> Ay 11 gene iyi canım, 14 istemedim.
Yani.
Tabletin var mı?
Var.
Tablet sana yeter, ne yapacaksın 11'i?
Ne bileyim işte, seviyorum.
Seviyor musun? Tamam, tamam. Sence yağacak mı kar bu yıl?
Yağar belki.
Bence yağar, ben yağacağına inanıyorum. <laughs> Milli piyango bileti aldınız mı?
Bence de yağar.
Hiç almadım. Almayı da düşünmüyorum. Çünkü alanların genelde akrabalar çoğalıyor.
Hı hı.
Yani etrafı çoğalıyor.
Hı hı.
Alanlarda sonu hep kötü oluyor. Nedense ilk yıllarda güzel bir para kazanıyor, eğleniyor ama sonrası sonu hüsran oluyor nedense yani.
Aha. Ben haberleri okudum ya, milli piyango kazanıp da hiç o parayı harcayan olmamış. Hep başlarına bir felaket gelmiş. Hani gerçek bu, isim isim yazmışlar bunu.
Aynen öyle. Ben de onlardan biri olmak istemiyorum. Siz alabilirsiniz, ben almak istemiyorum arkadaşlar. Bence iyi değil yani. <laughs> Sonu kötü oluyor çünkü yani. Daha çok hüsrana uğranıyorsunuz yani. Zengin olacağım diye mutsuz oluyorsunuz yani.
Doğru. Çok teşekkür ederiz. Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Yeni yıldan beklentim Ronaldo'nun Fenerbahçe'ye gelmesi.
Ho ho ho. Olabilir mi öyle bir şey?
Olur, niye olmasın?
Nasıl ya? Hiç böyle bir şey oldu mu mesela Dünya Kupası'ndan sonra böyle bizim takımlarımıza geçen dev futbolcular? Ben bilmediğim için.
Yani Dünya Kupası'ndan ziyade yani yaşı belli bir yaş üzerine çıktıktan sonra Türkiye'ye gelen çok kariyer sahibi oyuncular var. Mesela Van Persie Fenerbahçe'ye geldi, Nani geldi, Van der Wiel geldi, Anelka geldi zamanında. Çok yani gelebilme olasılığı yüksek.
Wow.
Bence Ronaldo Fenerbahçeli <laughs>
Ay. Bence Neymar gelsin. Bütün kızlar Neymar'ız. <laughs> Neymar, biz kızlar şeye bakıyoruz ya, yakışıklılığa, futbol anlamayanlar. Değil mi?
He, ya Ronaldo da yakışıklı ona kalırsa. Neymar daha sempatik.
Tabii canım. Neymar. Bence de Neymar.
Değil mi?
TikToker ya bir de, tam benlik. <laughs> Soruyoruz o zaman. Ronaldo mu? Messi mi? Neymar mı? Yoruma yazın. Milli piyango bileti aldınız mı?
Almadım, bugün alacağım.
Tam yarım çeyrek.
Çeyrek düşünüyorum.
Çeyreğe şükür ya.
Yani aynen. İnşallah. Nasip kısmet. Bir daire bir araba alırız <laughs> çıkarsa.
İnşallah. Aldınız mı siz bilet?
Ben de almadım. Bugün almayı düşünüyorum. Beraber alacağız belki.
Kaç tane alacaksınız?
Bir tane alacağım.
Yeni yılda milli piyango bileti aldınız mı?
Aldık, inşallah zengin oluruz.
Kaç tane aldın?
Fakirlikten bir tane aldım.
Çeyrek mi tam mı?
Çeyrek.
İnşallah sana çıkar. Ben sana teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Ya yeni yıldan beklentim böyle yaşını başına almış insanların hala çalışıyor olması benim üzüyor gerçekten. Onların böyle rahat bir yaşam sürmesi güzel olur. Şöyle yaşını başına almış insanlar hala çalışıyor görüyorum öyle sokakta olsun, iş yerlerinde olsun. Bu insanların artık çalışmaması gerektiğini düşünüyorum. Böyle rahat bir yaşam sürmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu. Yani rahat etsinler.
Ya ne güzel bir dilek. Tebrik ederim. Başka var mı isteğin yeni yıl?
Şöyle yani bizim için şu an bu kadar yeterli. Çünkü biz gençler olarak zaten eziliyoruz şu an. Bari onlar rahat etsin.
Yani bilmiyorum.
Neyse, daha yüksek notlar almak, bisiklet, oyuncak ne istersin yeni yıldan?
Böyle karnımın güzel notlar istiyorum.
Güzel notlar. Başka?
Başka bir şey istemiyorum.
Karnen güzel gelirse ailenden ne istiyorsun?
Paten.
Ailesi, patates. <laughs> Peki. Seni yiyeceğim. Gel seni öpeyim. Ruj yapmadan öptüm. Aşk aşk. Yeni yıldan beklentileriniz neler?
Başarı ve mutluluk.
Yok, beklentim yok.
Nasıl ya?
Yok işte öyle.
Aynen böyleyim biliyor musunuz?
İşte göreceğiz yani, yaşayıp göreceğiz.
Neden yok? Gençler umutsuz. Senin umudun var.
Yani var biraz ama çok da yok yani. Başarı ve mutluluk olsun, bir de sağlık olsun. Yeter zaten.
Yani yaşam varsa umut da vardır bence aslında ya. Umutsuz olmayalım. Yeni yılda milli piyango bileti aldın mı?
Yeni yılda almadım ya.
Neden?
Yani çıkma olasılığı çok düşük. Çıksa bile bizim garibana çıkmaz, bizim gibi garibana.
Of be, garibin yüzü gülür mü?
<laughs> Gülmez.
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 <laughs> Teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.
Milli piyango bileti aldın mı?
Yok. O kadar şanslı olduğumu düşünmüyorum.
Öyle mi?
<laughs> Aynen.
Niye ya? Belli olmaz.
Bilmiyorum, bir kere almıştım daha önceden, öyle tutmadı, ben de artık bırak.
Yeni yıldan beklentiniz neler?
Yeni yılda çok beklentilerim var. Ama rakam yeter mi bilmem ama yani bayağı bir beklenti var.
Rakam. Aa, ne olabilir ki?
Mesela şu arkadaki yattan bir tane olabilir. Lüks bir araba olabilir. Şöyle güzel bir bayan da olabilir. Güzel bir yazlık da olabilir.
Ben sizi tanıyorum. Sizin var bence ya. Sizin var mal varlığınız.
Birer tane de olsun mu? Birer adet de olsun yani. Fazladan zarar gelmez.
Ha, zenginin gözü doymuyor güzel ülkemde. Niye böylesiniz?
E ne yapalım? Yaşam tarzı böyle. Asgari ücret 8,5 olmuş. Yapacak bir şey yok.
Buldunuz şey, bu zenginler niye mutlu değil?
Doymuyoruz biz maalesef ya.
Doyumsuz zenginler doyumsuzuz diyor.
Doyumsuzuz yani. Alıyoruz, ver. Ne kadar alsak o kadar bizim için iyi. Ama bir yandan da milli piyango bileti çıktı mı akraba çoğalıyor. O kötü.
Çıktı mı size hiç?
Hiç çıkmadı ama çünkü gerek yok. İhtiyacım yok yani.
Zengine çıkıyor diyorlar.
Yok be, yalan söylüyorlar ya.
Zenginin yüzü gülür mü?
Zengin her zaman gülüyor. Fakirin yüzü gülmüyor maalesef.
Bence gülür.
<laughs>
<laughs> Bak fakir gülüşü, bak fakir gülüşü. <laughs> Zengin gülüşü.
Zengin sadece sırıtır. Ses çıkarmaz yani. <laughs> Zengin sadece.
Kızlar, yeni yıldan beklentiniz nedir?
Sağlık, mutluluk, bereket, huzur.
Ama hep aynı ya. Sen değişik bir şey iste ya. Herkes bunları istiyor. Ben uzaya çıkmak <laughs> istiyorum.
Yani uzaya çıkmak isteriz. <laughs> Elimizde imkan olsa çıkarız.
Astronot, mavi gözlü astronot yakışır.
Öyle.
Senin nedir?
Benim de aynı şey, pek beklentim yok böyle sağlık, mutluluk.
Hı hı.
Yani güzel şeyler diliyorum yeni yılda.
Umudunuz var mı bu yeni yıldan? Mesela hep umutla giriyoruz ama bakıyoruz yıllar geçtikçe daha kötü oluyor.
Evet.
Yani sizce?
Ya bu yıl herhalde güzel geçer diye düşünüyorum. Öyle umut ediyorum.
Hı hı.
İnşallah öyle olur. Yeni yıldan aslında tek beklentim savaş olmayan, yani herkesin böyle mutlulukla girmesini istediğim bir yıl olmasını istiyorum. Ki inşallah öyle de olur. Çünkü gerçekten bu yıl hani geçen yıllar hep baya bir sıkıntı çektik, savaş oldu. Hala da öyle oluyor.
Evet.
İnşallah bu yıl öyle olmaz. Hepimiz gülerek, güzel bir şekilde, mutlu, huzurlu bir şekilde gireriz.
İnşallah.
Yani tek yıldan dileğim bu.
Çok güzel. Başka diyeceğiniz bir şey var mı?
Yok. Ben de aynı şekilde mutlu, huzurlu bir yeni yıl diliyorum.
İnşallah. Çok güzelsiniz. Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Valla beklentim yani yazın çabuk gelmesi ve işime dönmem lazım. Yani işime dönmem.
Ya işten mi ayrıldın?
Evet, yani kışta iş olmuyor. Şu an baya bir kötü işteyim. Ve işte yani valla
Bence bulursun. Ben bulacağını düşünüyorum. Yakın zamanda bulursun. Çok da güzel bir işin olacak.
inşallah yani ne diyelim.
Ben de sana dua edeceğim. Yeni yıl sana çok güzel, böyle senin hak ettiğin gibi böyle kalbin güzel, bal kalbinin güzel yüzüne yazsın.
Teşekkür.
Bulacağım bence.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Başka bir soru varsa?
Soru. Tamam. Milli Piyango bileti aldınız mı?
Yok, ben pek inanmıyorum.
İnanmıyorum der.
Aynen. Yani mesela alıyorum da çıkmıyor. Ben baya bir aldım bir ara.
Hı hı.
Çıkmadı. Şansım herhalde, şansıma öyle denk geliyor ya.
Hı hı.
Yani o yüzden ben almıyorum. Yani bu yıl almadım.
Tamam. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim.